Günaydın. Duymadın sanırım. Günaydın dedim. Hadi atla beraber gidelim. Ne bu tavırlar Selim? Fazla uzattın ama. Hadi.
Bana mı dedin?
Evet. Çalışmak istemiyor muydun? İlk günden işe geç kalırsan olmaz. Hadi.
Canan sesini kıssana.
Hard track yüksek dinlenir, unuttun mu? Hem sen gitar çalardın bir zamanlar. Hepten müziğe karşısın artık. Ne yapıyorsun Selim?
Bir dakika Canan, tuhaf bir ses geliyor arabadan.
Saçmalama ne olursun. Daha iyi bir bahane bul. Parçayı beğenmedin işte.
Ya Canan çok ciddiyim, bir kenara çek de bakalım araca.
Allah Allah. Sen ne anlarsın arabadan Selim? Elin direksiyondaydı mı hiç?
Canan durur musun?
Bu araba sıfır. Tasalanma sen. Bir şey olmaz. Allah kahretsin.
Hani araban sıfırdı? Hı? Bak sıfırı çekti işte.
Sen geç dalgana. Kaldık burada, ne yapacağız?
E ben sana söyledim, ses geliyor dedim arabadan.
Peki. Madem çok biliyorsun hallet o zaman. İn bak bakalım nesi varmış.
Aslında haklısın biliyor musun? Yani ben bu araba işlerinden falan çok anlamam. Sen en iyisi bir çekici çağır ya da ne bileyim konaktan falan çocuklara haber ver. Onlar halletsin, tamam?
Anlamadım. Ne çekicisi? Sen nereye? Nereye dedim Selim?
Vallahi ilk günden işe geç kalmaya hiç niyetim yok.
Selim! Ödeteceğim bunu sana Selim. Ödeteceğim. Selim! Nereye?
İçeri, işimin başına.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Kovuldun.
Ko- kovuldun mu?